Bizler anne rahmine düşmeden elli iki gün önce ruhlar aleminde ruhumuza haber verilir. Sen dünyaya gideceksin, şu fizik bedene rehberlik yapacaksın, onun ruhu olacaksın denir. Ruhumuz bunu kabul etmez. Ruhumuz der ki ben dünyaya gitmek istemiyorum. Ben yer çekimi olan bir alanda yaşamak istemiyorum. Ben bir bedenin içine girmek istemiyorum. Ben maddeleşmek istemiyorum. Ben zaman denilen kavramın içine girmek istemiyorum. Ben burada ruhlar aleminde huzurluyum. Her şey burada mükemmel. Bu huzurumu bozup da dünyada insanların kavgaları arasına, dedikoduları arasına, çekişmeleri arasına girmek istemiyorum der. Ve ruh bu dünyaya gelmemek için elinden gelen her şeyi yapar. Fakat ruha haber verildiğinde çağrıyı alan ruh dünyaya gelmek zorundadır. Beşinci boyutta ruhlar aleminde muazzam parlak bir durumdadır ruh. Ve dört boyutlu dünyamıza geldikçe halka halka küçülür, parlaklığı söner ve dünyamıza geldiğinde artık parlaklığından eser kalmaz. Annemizin yanı başında elli iki gün bekler ve elli ikinci gün biz annemizin rahmine düştüğümüz saniye bizim bedenimize girer. Ruh dokuz aylık süre boyunca anne rahminde fizik bedene rehberlik yapar. Doğduktan sonra fizik bedenimiz bir yaşına, iki yaşına, üç yaşına, on yaşına, yirmi yaşına, elli yaşına ve ömrümüzün sonuna kadar ruhumuz fizik bedenimize rehberlik yapar. Fakat biz insanlar fizik bedenimizin ruhumuzu unuttuğunu görmekteyiz. Ruhunu dinlemez olur ve ruhu da bu dünyaya geldiğine pişman olur ve der ki işte bu dünyaya gelmemek için ayak diredim.
Fizik bedenin beni dinlemeyeceğini, benim öğretmenliğimi dinlemeyeceğini, güzel ameller peşinde koşmayacağını biliyordum. Fizik beden ölüp toprak olunca, ruh bu dünyada elli iki gün kalır ve ruhlar alemine geri döner. Ruhlar alemine onun sevinçle, uçarak, mutluluk içinde koşarak gitmesi, fizik bedenin hal ve hareketlerine bağlıdır. Ruhun çekinerek, utanarak, ağır ağır gitmesi yine fizik bedenin hal ve hareketlerine bağlıdır. Fizik beden ruhu utandırmamışsa, fizik beden ruhun nurunu karartmamışsa, fizik beden ruha göre hareket etmiş ve ruhun güzelliklerini hayatı boyunca yaşamış, yaşatmışsa, ruh beşinci boyuta Yüce Allah'ın yanına huzurla, mutlulukla, neşeyle, aşkla, şevkle uçarak gider. Ama eğer fizik beden hırsızlık yapmışsa, adam öldürmüşse, hayatını kötülüklerle doldurmuşsa, ruh kömür karası olur, beşinci boyuta gitmek istemez. Utanç içinde, ayakları onu geri götüre götüre beşinci boyuta gitmek zorundadır. Ruhumuzu utandırmayalım. Ruhlar işte ruhlar alemine, nurlu aleme böyle hüzün içinde gitmemeli. Ruhlar, ruhlar alemine tertemiz gidebilmeli. Ruhun fizik bedenden elli iki gün önce dünyaya gelmesi ve fizik beden öldükten elli iki gün sonra bu dünyadan ayrılması, İskambil kağıtlarında kendini göstermiştir. elli iki kağıtlık iki desteden oluşur İskambil kağıtları. İskambil kağıtlarının yerini hiç değiştirmezseniz, defalarca oynarsanız aynı sonuçları elde edersiniz. İskambil kağıdının bir tanesini değiştirdiğinizde destedeki sıralama değişir ve oyun farklılaşır. İskambil destesinin bütün kağıtlarını kardığınızda, yerlerini değiştirdiğinizde hayatınızın tamamını değiştirirsiniz. Yüce Allah'ım bizlerin kaderini, bizlerin gayretine ve ellerine bıraktı. Ruhun Fizik bedenden elli iki gün önce gelişi ve fizik bedenden elli iki gün sonra gidişi İskambil'de bize sunulmakta. Hayat, kader, sizin kendi çabanıza, gayretinize, ellerinize bırakılmış. İnsan ruhu fizik bedene yüz sekiz engeli aşmayı öğretir. Fakat insan hayatı boyunca galiba ancak ve ancak beş engeli aşabiliyor. Aştığı engelleri söyleyeyim. Ölüyorum demiyor, bunu aşıyor. Sürünüyorum demiyor, o engeli aşıyor. Kötüyüm demiyor, o engeli aşıyor. İyi olmaya çalışıyorum, engelini de aşıyor ve iyiyim engelinde takılıp kalıyor. Oysa çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim, mucizeyim, mucize ötesiyim, nur hayat ötesiyim, yaratıcılık ötesiyim, sırlar ötesiyim, refikistanım, enerji ötesiyim, sevgi ötesiyim, teslimiyet ötesiyim, hayretler ötesiyim, huzur ötesiyim, sonsuzluğun sınırsızlığı ötesiyim, nuru şah ötesiyim, şiir ötesiyim, kaf ötesiyim, saltanat ötesiyim, hayal ötesiyim, masal ötesiyim, şahmaran ötesiyim, zümrüdanka ötesiyim, hakikat ötesiyim, ab hayat ötesiyim, karar ötesiyim, bolluk bereket ötesiyim, saadet ötesiyim. Bakın, benim fizik bedenim, ruhumun gösterdiği yüz sekiz engeli aşmakta, şu an otuz beşinci engelde. otuz beş engel geride bıraktım. yüz sekize kadar ulaşacağım. Ruhunuz önünüzdeki yüz sekiz engeli nasıl aşacağınızı size anlatır ve yüz sekiz engeli aştığınızda sözcüklerin, cümlelerin gücünü, hayatımızı etkileme gücünü, hayatımızı mucizelerin öteleri, bolluk, bereket öteleriyle doldurduğunu göreceksiniz. Eğer bir ihtiyar dilenci karşısında ve bir kral karşısında aynı saygıyla eğiliyorsanız, tüm yaratılmışlara aynı ilgi ve saygıyı gösterebiliyorsanız, siz artık kuyruk sokumunuzdan kafatasınıza otuz üç omurunuzu saçlarınızla eğerek bir yay haline getirebilirsiniz. otuz üç omurunuz bir yay halinde eğildiğinde saçlarınız kuyruk sokumuna bağlanır. İşte o eğilme başların fakirler, düşkünler karşısında ve krallar karşısında aynı saygıyla eğilmesinin göstergesidir. O zaman saçlarınız Çilenizi tamamlamış olacak ve istediğiniz dilekleri ok olarak yayın çilesine koyup hedefi on ikiden vuracaksınız. Ruhunuz tertemiz geldi, tertemiz gitsin.